Merhaba kankalar, bugün sizlere Discord ve Roblox'a nasıl gireceğinizi göstereceğim. Bildiğiniz üzere yakın bir zamanda Discord kapatıldı. Daha öncesinde de Roblox kapatıldı ve artık insanlar çıldırıyor. Ben Roblox'a girmek istiyorum diyor. Discord'a girmek istiyorum diyor. Kimse böyle bir şey demiyor. Olsun, yine de isteyenler var. Bu yüzden bugün sizlere V P N'siz bir şekilde Roblox'a ve Discord'a nasıl gireceğinizi göstereceğim. İlk olarak Google'a geliyoruz. Warp indir yazıyoruz. Burada ilk başta bir site çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Siz cihazınıza göre seçin. Yüksek ihtimalle Windows. Bakın burada Google Play de var. Yani telefonlara da bu şekilde yapabilirsiniz. Burada yüz on beş megabaytlık bir dosya iniyor. Dosyaya tıkladım. Ondan sonra next diyoruz. Install diyoruz. Evet diyoruz. Uygulamalar da bazen yanında ekstra uygulama yükletebiliyor. Ama bunu da yükletmedi. İleri diyelim. Şöyle bir şey geldi. Ya burayı özetlemem gerekirse sürüm daha iyi olmuş. Yani bunu indir ve yükle diyelim. Yükle ve yeniden başlat diyoruz. Evet, burada Warp nedir? İleri diyoruz. Evet, geldi, bu kadar. Şimdi tıklıyoruz. Hatta öncesinde bakalım Discord'umuz. Evet, açılmıyor Discord. Roblox deneyelim. Evet, diyor ki böyle bir hata veriyor. Yüklenemedi. İnternetinizi kontrol edin diyor. Şimdi böyle bakalım. Yani erişim engeli olduğu için. Evet. Şimdi geldi. Şöyle bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Böyle bir ekran gelebiliyor. Gir çık yaparak illa düzeliyor yani. iki dakikada çözüyorsunuz olayı. Böyle oldu. Mesela şöyle yapalım. Kapatalım. Açalım. Ben bu şekilde sorunsuz bir şekilde girebiliyorum. Evet, gördüğünüz üzere Discord açılmış. Roblox'a bakıyoruz. Yani Roblox'ta, aha, Roblox'ta geldi. Tamam. Gördüğünüz üzere yavaşça geldi. Mesela ne yapayım, falana gireyim. Bakın açılıyor. Biraz yavaş açılabiliyor ama açılıyor sorunsuz. Çok nadir oyunlardan da atabiliyor. Bakın çok hızlı bir şekilde açıldı. İstatistiklere de bakıyoruz. yüz elli, yüz otuz. Ya çok az değil ama yani oyunda hiçbir şekilde hissettirmiyor yani. Kankalar, umarım video işinize yaramıştır. Videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.